Alemlerin Rabbi Yüce Allah'ım, sana sonsuz hamd ve şükür, kainatın medarı Fahri Efendimiz'e, âline ve ashabına da nihayetsiz salatu selam ederek sana el açıyorum. Ya Rabbi, cezandan affına sığınırım. Gazabından rızana sığınırım. Senden sana sığınırım. Sen izzet ve celal sahibisin. Zatını sena ettiğin gibi seni sena etmekten, ululuğuna yaraşır beyanlarla sana kulluğumu sunmaktan ve sana azametine yakışır sözlerle içimi dökmekten acizim. Ey bolca veren, fakat verdikleriyle minnet etmeyen ve başkalarından bir iyiliğe muhtaç olmayan, asla minnet altına girmeyen Allah'ım! Ey celal ve ikram sahibi! Ey kudret ve nimet sahibi! Ey ümid edenlerin yanıltmaz yardımcısı, dayanağı! Ey sığınmak isteyenlerin yegane barınağı! Ey çığlık çığlığa feryat edenlerin biricik teselli kaynağı! Kur'an-ı Kerim'in dünya semasına indirildiği şu mübarek Kadir Gecesi hürmetine, bildiğimiz veya bilmediğimiz bütün belaları üzerimizden kaldır. Bütün günahlarımızı bağışla. Ya Rab, şüphe yok ki sen affedersin, kerimsin, affetmeyi seversin. Ne olur bizleri de affet. Salih kullarınla beraber haşret ve bizi Firdevs cennetine koy. Ey hem kudretine hem de merhametine hudut olmayan biricik Rabbimiz! Ümmeti Muhammed'e dirlik ver. Fikrimizin ve ruhumuzun dağınıklığını sana şikayet ediyor ve bizi bu durumdan kurtaracak yegane tasarruf sahibinin sen olduğuna inanıyoruz. Bilhassa kendileriyle beraber şu anda sana el açıp yalvardığımız kadın erkek bütün müminlerin sıkıntılarını gidermeni, yaralarını sarmanı, en iyi sücelisleri olmanı, onları her türlü kem göz ve kötü niyetlilerin şerrinden muhafaza buyurmanı diliyor ve dileniyoruz.
Ey korkanların güvencesi, yolunu şaşırmışların kılavuzu, medet isteyenlerin yardımcısı ve ey merhametlilerin en merhametlisi! Senden nezd-i uluhiyetinden göndereceğin mukaddes bir ruhla sinelerimizi tertemiz hale getirmeni, basiretlerimizi keskinleştirmeni ve aradaki perdeleri kaldırarak kalp gözümüzü açmanı diliyoruz. Ne olur senin büyüklüğüne layık fetihleri bizim için de müyesser kıl ve yüce katından lütuf buyuracağın ilmi ledün ve rahmani tecellilerle kalp kaselerimizi de doldur. Ey sevip hoşnut olduğu kullarını her zaman koruyup kollayan sultanlar sultanı! Senin hıfz-ı inayetinden başka sığınacak melce ve dayanağı olmayan bu zayıf ve garip kullarını da önümüzden ve arkamızdan gelebilecek tehlikelerden siyanet buyur. Buyur ki senin salih kullarından olalım ve şekavet derelerine düşmekten kurtulalım. Ey zikrinden aciz olduğumuz biricik mezkûr ve şükrüne takat getiremediğimiz yegane meşkûr! Bize seni anma hususunda bir an bile fütur getirmeyecek diller, muradını anlamaya muktedir gönüller, sağanak sağanak gönderdiğin nimetlerine karşı hamd ve şükür duygusuyla gerilmiş zihinler ver. Sinelerimizi ilmine muvafık bilgi ve hikmet damlacıklarıyla doldur. Günahlarımızı bağışla. Bizi ve ailelerimizi, kadın erkek bütün müminleri, Habibinin yolunda yol arkadaşlığı yaptığımız dostlarımızı ve yine sırf senin hoşnutluğun için birbirimizi sevdiğimiz kardeşlerimizi naim cennetlerinin varisleri kıl. Ey her şeye gücü yeten Kadir Rabbimiz! Bizi kesret dağdağısında boğulmaktan kurtaracak ve vahdet tecellileriyle dirliğimizi sağlayacak yegane güç sahibi sensin. Sırlı alem olan kalplerin anahtarı senin elindedir. Dilediğin gibi kalpleri evirip çevirme kudretine sahipsin. Ne olur kalplerimizi telif buyur. Biliyoruz ki yeryüzünde ne var ne yok, hepsini bu uğurda sarf etsek de iki gönlü bir araya getirmeye muvaffak olamayız.
İnsanı yaradan sen, gönüllerin efendisi de sensin. Gönül aynamızı duru eyle ve gönüllerimizi telif buyur. Ta ki birbirimize karşı düşmanlık hissetmeyelim. Birbirimizin ayıbını araştırmayalım. Kınayanın kınamasından müteessir olmayalım. Övenin övgüsünü üzerimize almayalım. Ey iyilik ve ikramda bulunan Kerim Rabbimiz! Bizleri katından bir güçle teyit buyur. Ey kullarının dualarını icabet eden mucib Allah'ım! Bizleri sevdiğin ve razı olduğun işlere muttali kıl. Onları bize sevdir. Onları hayata taşımaya ve başkalarına duyurmaya bizleri muvaffak eyle. Ey Rabbimiz! Gönül tahtının eşsiz sultanı, efendiler efendisine ve onun âl ve ashabına salatü selam eylemeni dergâh-ı uluhiyetinden diliyoruz ya Rab.